Yaramazlık yapma. Üzme onları, olur mu?
Tamam. Ne zaman alacaksın beni?
İyileşince.
Çabuk iyileş.
Tamam yavrum. Şimdi kapatmak zorundayım.
Ya konuşalım.
Kapatmam lazım yavrum. Hadi öpüyorum seni.
Kapatma. Anne, anne.
Ver bakayım. Aa, kapanmış.
Sakin olun.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hayda. Aa. Ağlama ama. Ağlama gel. Konuştun işte annenle ya. İyiymiş. Aa, ağlama ama ya.
Utanmaz karı. Bir de telefon ediyor.
Hasan.
Ne var ya ne var? Hasan Hasan. Başka derdimiz yok. Domuzun çocuğuna ediyoruz.
Hadi gel biz televizyon açalım seninle. İster misin? He? İster misin he? <laughs> Tamam.
Bizim odayı hazırladım size. Daha rahat edersiniz.
Rahatsız olmasaydınız.
Olur mu oğlum? Ne rahatsızlığı. Yerimiz bol Allah'a şükür.
Ben Menekşe'yle yatacağım.
He, bu da tamam.
Babam gelip götürmez beni, değil mi?
Ben doydum, afiyet olsun.
Bırak bırak. Ben toplarım sofrayı.
Hadi Salim abi hadi.
Aferin Hakkı. Bizi temizlik işinden kurtardın. Sayende erken çıkıyoruz bu akşam.
Her gece bu saate kadar çalışıyorsunuz mu abi?
Hemen hemen.
Ha, mesai parası alıyorsunuz değil mi?
Sen isteme hiç, vermez patron.
Yok abi. Bana yatacak yer verdi, yeter.
Biz arkadaki meyhanede iki tek atacağız. Sen de gel istersen.
Yok. Ben temizliği bitireyim abim. Size afiyet olsun.
Bırak ya, gelince yaparsın.
Ayartmayın. Yalnız bırakmasın atölyeyi.
Tabii canım. Ben patrona söz verdim etrafa göz kulak olacağım diye. Adım bile atmam dışarı.
E zaten kalabalığı da sevmem.
Aferin. Hadi iyi geceler.
Size de abim afiyet olsun.
Hadi hadi ufak ufak çıkalım.
Abi. Sabah gelirken bana şu gazeteden alır mısın bir tane? Bir de simit.
Tamam tamam alırım.
Sağ olasın abim.
Ahmet abi. Annem nerede? Ahmet abi. Annem nerede? Nasıl o? Mithat abi.
Halil anneni kaybettik, acımız sonsuz. Özür dilerim Sema. Halil çok özür dilerim.
Halil, üşüyeceksin oğlum. İnce çıkmışsın. Bir şey vereyim mi üstüne?
Yok nine. Sağ ol.
Buyur baba.